Merhaba arkadaşlar, Dijital Evren TV'ye hoş geldiniz. Yine iki tane yeni cihazla karşı karşıyayız. Cihazlarımızın önce Mediastar Gazal'ı, sonra da yeni Mediastar 2727'yi tanıtacağız. Mediastar 2727'yi yeniden neden tanıtıyorsunuz diye sorarsanız bu sefer hafızası yükseldi. Önceden mesela 4000'di, şimdi 8000 oldu. Yani eskiden mesela 2000 tane IPTV koyulabiliyordu. Şimdi daha fazla koyabiliyorsunuz. O yönden bunu bir daha tekrar tanıtmak istedim. Ama ilk tanıtacağımız cihazımız Mediastar Gazal. Şimdi bunu bir kenara alalım şöyle arkadaşlar. Şöyle Mediastar Gazal'ımızı şöyle koyalım. Mediastar Gazal Forever 20 Plus diye geçiyor ve H 265'i destekliyor. Bu çok önemli arkadaşlar. H 265'i destekleyen cihaz görürseniz bunu almaya çalışın. Forever'ımız var, YouTube var, Full HD 8 MB Flash var ki yine bu yeni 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 olan 27-27'de de aynı arkadaşlar, bilginiz olsun. Onda da 8 MB var. 2 tane USB girişi var. Wi-Fi destekliyor ve HDMI var. Şöyle İngilizce yazan, şöyle birazcık yaklaştırmaya çalışayım. Hani olabildiğince netleşsin. Ben birazcık şöyle okuyayım. Siz de şu dursun bu arada. Cihazımızda DVB-S ve S2 satellite olarak geçiyor. Kısa okuyacağım zaten. Universal Single Band destekliyor LNBC. LNBC de yani şöyle 1.0, 1.1, 2 ve 1.3 USALS'ı destekliyor. Çok güzel. Yani motorlu çanaklarda falan gayet güzel kullanıyor. Kör taraması var. Multi satellite search yapıyor. Network search var. Manual search yapıyor. PAL NTSC destekliyor. Çok iyi. Şöyle bakıyorum. 1080p 60 Hz'e kadar destekliyor arkadaşlar. Bu çok güzel. En sevdiğim yönlerinden biri. Ve 32 bit color, yani OSD'si de yani menüsü de çok kaliteli, bilginiz olsun bu konuda. 8000 kanala kadar da tarama yapıyor. 100 tane de uydu ekleyebiliyorsunuz. 4000 tane de transponder, yani frekans ekleyebiliyorsunuz. Bu da güzel. Şöyle bakıyorum. Yani isimlerini değiştirebiliyorsunuz. Uyduların silebiliyorsunuz vesaire. 8 tane favori oluşturabiliyorsunuz. Şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Teletext özelliği var. Software'de ve software desteği var. USB 2.0 destekliyor arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir cihazın bir kutusunu açalım. Bakalım neler var neler yok içinde. Çünkü cihazımızda ayrıca sürprizler var içerisinde. Yani birçok cihazlarda çıkmayan şeyler çıkıyor. Şöyle yaklaştıralım hatta size. Evet. Tüm kutunun içeriğini görün diye şu an çaba gösteriyorum. Şimdi cihazımız şöyle Mediastar 27 27, pardon, Gazal. Gördüğünüz gibi cihazımız sıfır. Satın almak isteyen arkadaşlara biliyorsunuz Dijital Evren abonelerine indirimli veriyorum.
Genelde bana geliyorlar sağ olsunlar almak isteyenler ama ben şöyle çok hızlı gidiyor cihazlar arkadaşlar. O yüzden ya, yorumlar kısmına hemen yazın. Ben eskiden işte videoyu çekiyordum. Paylaşmadan da satılığa koyuyordum ama artık öyle yapmıyorum. Niye? Abonelerimiz de faydalansın diye videoyu çekiyorum. Videoyu çektikten sonra video paylaşılıyor. Sonrasında satışa koyun 1-2 gün sonra. Yani bundan siz de değerlenebilin diye. O yüzden de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Böyle Mediastar gördüğünüz gibi güzel siyaha sahip böyle yan taraflar mavi. Değişik bir şey yapmışlar. Güzel. Şöyle arkasını çevirdiğim zaman kapatma açma tuşu, kanalları değiştirme tuşu, şöyle yaklaştırayım birazcık. Sonra burada RS232 yazılım atmak için bir giriş var. USB girişimiz var. Şöyle diğer yan tarafını çevirdiğim zaman havalandırması var. Şöyle yan tarafını çevirdiğimiz zaman da şurada da kart girişi olabilir. Hani burayı bazen boş bırakıyorlar. İçerisinden bakarız. Burada tuner girişini görüyoruz. Burada da hani display yani bu RC, pardon RC diyorum. IRX gözü var. Bazen söyleyemiyorum ama kafadan kaçıyor. Ha şöyle şurada. Yani bunu yani cihazı televizyon arkasına takıp bununla da gözle, yani öyle söyleyeyim size, numaratik gözle takip edebiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. Yine USB girişimizi görüyoruz. Eski televizyonlar için bir AV çıkışımız var. Ve burada da enerji girişi 12 volt 1 amper olarak geçiyor. Şöyle display gözümüzü gördük zaten. Hani bunu televizyon arkasına taktığımız zaman bu gözle de kontrol edebiliyoruz. Anam anam bu ne? Wow! Ya kumanda aramaya gerek yok. Gördüğünüz gibi bir tane şöyle bir kumandamız var. Gayet ergonomik, güzel. İki tane ince kalem pille çalışıyor. Bu arada bu cihazları gönderen, Güvendiren Elektronik Celal arkadaşımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bize küçük bir sponsorluk yaptı. Kendisine bu katkılarından dolayı tekrar teşekkür etmek istiyorum. N11'de Güvendiren Elektronik, Celal Güvendiren, nerede görürseniz görün arkadaşa sonuna kadar güvenebilirsiniz. Soy ismini taşıyan bir arkadaş. Hiç gözünüz kapalı uydu alıcınızı alabilirsiniz. Alışveriş yapabilirsiniz. Çok da kaliteli bir arkadaş. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler diyoruz. Celal Güvendiren, Güvendiren Elektronik'e. Gördüğünüz gibi ikinci bir kumanda. O da çok güzel. Bir tane HDMI kablo çıkıyor. Ana. Wow. Gördüğünüz gibi içinden Mediastar, şöyle Mediastar yazılı bir Wi-Fi adaptör çıkıyor. Tahminen 7601 chipseti ve çok güzel. Şöyle de bir adaptörümüz var. Çok da uzatmak istemiyorum. Size böyle yakından göstereyim de uğraşmıyorum. Zaten söyledim, 12 voltla çalışıyor. Yine iki tane ince kalem pilimiz var.
Ayrıca da duvara ya da televizyon arkasına takmak istiyorsanız böyle de bir aparatı var. Yapıştırmak için de şöyle yapışkanı var. Yani şimdi ben bu pilini de açmayacağım. Size piliyle birlikte göndereceğim. Kendi pilimi kullanacağım. Şimdi cihazı bir takalım. Ayrıca şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdiden bu soruyu sormayın lütfen. Cihaza ben kesinlikle Wi-Fi adaptör takmayacağım. Nedeni şu. Ben Wi-Fi adaptör taktığım anda server aktif oluyor. Yani Forever server aktif oluyormuş. O yüzden server'ın aktif olmaması için Wi-Fi'yi takmayacağım ama Wi-Fi'nin menüsünü göstereceğim. Bilginiz olsun. Yani Wi-Fi çalışıyor ama eğer ben takarsam Wi-Fi'yi, ben Celal arkadaşımıza sordum özellikle bunu. Hani Wi-Fi takarsak ne olur? Abi aktif olur, istersen takma dedi. Ben de o yüzden takmayacağım ama <laughs> size o menünün orasını göstereceğim. Zaten Mediastar 2727, 4030. Hani bu cihazlar birbirine menüsü benziyor. Çok da o tarafını uzatmayacağım. Hani kutuyu açarken zaten yeterince uzattım arkadaşlar ama lütfen kutu açılışında böylece takip edin. Şimdi menüye geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi menüsü dediğim gibi 40-30'a ve 27-27'ye çok benziyor. Zaten birebir neredeyse. Şöyle şimdi installation demiş. Biz bunu önce bir Türkçeleştirelim. Settings'e giriyoruz. Buradan sisteme giriyoruz. Menü language'yi buradan gördüğünüz gibi birçok dil var. Türkçe yapıyoruz. Ses lisanı vesairesi hepsi zaten seçildi. Bu arada cihazımızı alanlara destek olurum, bilginiz olsun. Hani bu Forever konusunda ve diğer konularda da belli bir süre destek olabilirim öğrenene kadar işi. Bilginiz olsun. Burada şimdi yaptık ve tekrar bakıyorum. Bakın burada BIS de var. Hani TRT falan hani vesaire bir şey olduğu zaman gördüğünüz gibi gayet güzel. Şimdi buradan bir çıkalım. Artık Türkçeleştirdik. Cihazımızın ön yüzünde Forever TV, Forever TV Movie, Kurdish Channel, Forever TV seri, Movie ve Kürtçe altyazı olarak desteğini sunuyor. Şöyle yan tarafa geçtiğimiz zaman YouTube, şöyle YouTube'da var. Oh pardon. Bir yandan da kumandayla yapınca bir anda göremedik. YouTube var. Burada Şahit var. Bu Arapça yazıyor. Netflix var arkadaşlar bu arada, bilginiz olsun. <coughs> YouTube Kids var ve All App'ye girdiğimiz zaman da gördüğünüz gibi çok güzel çeşitli şeyler var. İşte Apollo var, Forever TV var, Kur'an var, YouTube var, Sinemana var. Burada da yine Kur'an var. TikTok var. Telefonun şarjı bitecekti, onu taktım. Dediğimiz gibi TikTok var, Extreme var, M3U yine yüklemesi var, Stalker var. Bunu söyleyemiyoruz. Yasakmış. YouTube amca bunu kızıyor. Netlink var, QR kod var, DLNA var, RSS var. Var, var, var. Yani radyosu var gördüğünüz gibi. Aparat kısmına girelim. Eğer USB olsaydı aparat kısmını görecekti. Burada böyle bir menü var.
Şöyle hani dediğim gibi bağlamam lazım ama hani bağladığım zaman da işte server aktif oluyor. Satın almak istediğiniz zaman da sıfır olmuyor. O yüzden de şu an aktif etmiyorum. YouTube'da çalışıyor. Ben şöyle menüsünü görün istedim. Forever TV'de bir yıl muhteşem bir şey. Yani haberiniz olsun. <laughs> Yani bir şey diyemiyorum ama her şey var. Öyle söyleyeyim, anlayın. Sistem ayarlarına girdiğimiz zaman da şöyle. Zaten menüsünü değiştirmiştik. Ses lisanı var. EPG. Şöyle gezelim. Subtitle. Hani ben tek tek geziyorum. Siz zaten görüyorsunuz şöyle. Söylemeye bile çok gerek yok. Kanal auto update olsun mu ismi? İşte reboot etsin mi? Sinyali hani tek satır mı, 2-3 satır mı onları söylüyor. Değiştirirken kanalı siyah mı donarak mı? Hani bu tür şeyleri zaten kurcalayarak da kendiniz yaparsınız. Ama ben hani kendi istediğiniz özelliği katabilirsiniz. Ama ben şurada şöyle menüleri geziyorum. Yani hepsini tek tek söylemek vallahi var ya felaket bir zaman kaybettirir. O yüzden size bu zamanı kaybettirmek istemiyorum. Sonra OSD ayarlarına geldiğimiz zaman, yani menü ayarına geldiğimiz zaman OSD şeffaflığı, TXT şeffaflığı, zaman aşımı, TV sistemi, <coughs> Türkiye'de PAL sistemini kullanıyoruz. HDMI modunu 1080i 50'de bırakıyorum. Niye? 60'a getirdiğim zaman bu sefer de bazen televizyonlar desteklemiyor. O yüzden de sıkıntı yaşıyor. Arkadaş diyor ki mesela ya uydu bozuk. Değil aslında, işte HDMI modundan dolayı. Ben de o yüzden şu an ellemiyorum onu. Bilginiz olsun. HDMI Color RGB ya da U da vardır. Şöyle yapalım bir. Hemen bir bakalım. Bakalım, bakalım. Evet, U444. Ben bunu kullanıyorum. İşte AC100 ses sinyal tonu, sinyal ses tonu açık mı olsun kapalı mı? Yani sinyal de duyabiliyorsunuz. O da güzel. C-Max işte server'ınızı aktif ettiğiniz zaman burayı kullanabiliyorsunuz. Ben yine de aktif edeyim burayı. Burada işte channel list style açık ya da işte farklı şeyler yapılabilir mi? Bunları da buradan seçebiliyorsunuz. Ebeveyn kontrol 4 tane 0. Video ayarlarına girdiğiniz zaman burada şöyle göstereyim. Yani televizyonunuzun ayarına göre keskinliğini, işte parlaklığını falan ayarlayabiliyorsunuz. O da çok güzel. Sistem bilgisine girdiğimiz zaman da Gazal Forever 20 Plus diyor. Donanım versiyonu belki işte yazılımla alakalı bilgi gelebilir. Yazılım tarihini yazıyor burada. Burada Wi-Fi'de gördüğünüz gibi MT7601, RT5370 ve ATB M6032'de destekliyor arkadaşlar. Yani 3 tane Wi-Fi chipsetini destekliyor. Bu konuda güzel bir avantaj. Yani üçünden birini alıp kullanabilirsiniz ama genelde çevremizde satılan MT7601 ve RT5370 ama genelde piyasada en çok olan 7601'dir. Bilginiz olsun. Hem de uygun fiyatlı. Dediğim gibi YouTube çalışıyor, Forever TV çalışıyor ama hani bunların arayüzüne giremiyoruz çünkü bağlantı yok. Yani o yüzden hani diyeceksiniz ki ya abi niye bağlantı yapmıyorsun? Ya bağlantı yapmak isterim ama işte bu sefer de şey oluyor. Hani aktif oluyor. Aktif olduğu zaman da sıkıntı. Şimdi şöyle bir dakika.
Şimdi sistem ayarlarından çıktık. Bu sefer kuruluma geliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi anten ayarları, USB, PVR, fabrika ayarları, USAS ve kod düzenleme kısmı var. Biz burada TürkSat'ı seçelim. Bir de hani nasıl değil mi? Hani anten ayarlarında en çok önemli olan şeylerden birisi nedir? Frekans, yani tuner. Tuneri güçlü mü? Değil mi? Çünkü tuner en önemli şey bizim için. Şimdi bir DiSEqC ayarını yapalım. Dediğim gibi çok uzatmak istemesem bile ya uzuyor. Yani lütfen izleyin bunu. Gerçekten bayağı bir uğraşıyoruz. Mücadele veriyoruz. Oo, sinyal kalitesi çok çok iyi. Şimdi benim frekansıma geleyim. 12.423 TKGS frekansıdır bu. Otomatik taramada, network taramada bütün kanalları bulabilirsiniz. 12.423, 27.500 vertikal. Şu bazen 22 olarak gözükebilir. Bakalım frekansı çok güzel. Çok güzel. Kesinlikle frekansı da çok güzel. Buradan bir çıkalım. Burada USB ayarı var. İşte dediğim gibi fabrika ayarları ve kod düzenleme var. Şurada kod düzenlemeye girebiliyoruz ama yani şimdi girmeyelim. Bir de tarama yapalım. Kaç kanal çıkacak? Hani tuner iyi dedin ama abi bir arada bir görelim diyeceksiniz. Bir tarama yapayım, döneyim. Ha bu arada burada tarama modu diyor ya. Mesela tüm kanallar, şifresiz kanallar, şifreli kanallar, HD kanalları, bunların hepsini arayabiliyorsunuz. Ama ben genelde TV kanallarını arıyorum. Radyo aramıyorum. Zaten her yerde müzik var neredeyse. Ama siz isterseniz tümünü arayabilirsiniz. Hatta ben bunda tümünü arayayım. Belki alacak arkadaş hepsini istiyordur. Ben o yüzden tümünü arıyorum. Şimdi OK'ye bastığınız zaman evet ya da hayır diyor. Biz ne yapıyoruz? Evet diyoruz ve tarama yapıyoruz. Başlasın bakalım. Arkadaşlar kumandada bu arada F1 tuşu var. Bakın burada. Yani bazı komutları bununla çalıştırıyorsunuz. Mesela F1 4 tane bir kumandadan ya da F1 6 6, F1 0 0 olarak kısa olarak kullanabiliyorsunuz. Ve display menüsü, işte forever menüsü vesaire çıkabiliyor. Bu konuda bilginiz olsun. Hani bunu da söyleyeyim dedim. Sizin için bir kolaylık olsun. Yani orada internet ayarlarını vesairesini görebiliyorsunuz kumandadan. Evet arkadaşlar, kanallarımızı bulduk. Bu arada <clears throat> kanal geçişleri de gayet güzel. Şöyle TürkSat tanıtımdayız ama şöyle basalım. Burası şifreli olabilir. Şöyle görün. Şifreli, burası şifreli, şurası şifreli, burası şifreli. <clears throat> Feed yayınlarını buluyor bu arada. Yani kanal geçişleri çok iyi. Ben durduracağım, tanıtıma geçeceğim. Tanıtım kanalımıza geldik. Şimdi tekrar menüye devam edelim. Kurulumu söylemiştik. Yani burada motor ayarlarını vesairelerini de yapabilirsiniz. Şöyle tekrar gelelim. Burada motor ayarlarını vesairesini yapabilirsiniz. Şebeke tarama yapabilirsiniz. PVR yani kaydetme özelliği var. Fabrika ayarları 4 tane 0. USAS ayarları var. Ve bir de kod düzenlemesini zaten kendiniz bakarsınız. Kanal düzenlemeye geldiğimiz zaman da kanal düzenlemede taşıma, silme, hareket ettirme her şey var. Topluca taşıyabiliyorsunuz. Topluca da silebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle seçiyorsunuz. Bakın taşı diyorsunuz. Seçiyorsunuz, seçiyorsunuz, seçiyorsunuz. Sonra da <clears throat> diyorsunuz ki buraya taşı. Neymiş? Yeşil tuş.
Okey. Gördünüz mü? Çok da güzel, hızlı bir şekilde taşıyor. Ben öyle kısaca göstereyim istedim. Burada kullanıcı kanal listesini de yükleyebiliyorsunuz. Eğer USB'de kanal listeniz varsa. Sistem ayarlarını zaten anlatmıştık. Zaman ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Zamanlayıcı ayarları var. Etkinlik zamanlayıcı, uyku zamanlayıcı ve standby ayarı var. Şebekeye girdiğimiz zaman da, yani girecek mi bakalım. Evet, kablosuz ayarları, IP ayarları, server ayarları. Burada şöyle girelim. Hani gördüğünüz gibi şu an pasif. Niye? Çünkü dediğim gibi hani bağlantı yapmadık arkadaşlar. Bağlantıyı yapsaydık 3'e bastığımız zaman her şey çok güzel olacaktı. Bluetooth var. VPN ayarı da yapabiliyorsunuz. 3G ayarı da yapabiliyorsunuz. Burayı söyleyemiyoruz zaten. Yasak. Şöyle tekrar menüye girelim. Yani burada çok da hani ne kadarını anlatsam aslında anlatacak çok güzel şeyler var ama dediğim gibi birincisi internet ayarlarına girersem sizin için sıkıntı olur. Çünkü bu sefer de cihaz ikinci ele düşer. İkinci ele düşsün istemiyorum. Cihazı arkadaşlara sıfır vermek istiyorum. O yüzden de Wi-Fi ayarını yapmadım. Bilginiz olsun. Yani neden Wi-Fi ayarı yapılmadı dediğiniz zaman bunu bilin. Forever TV çalışıyor, YouTube çalışıyor, Netflix çalışıyor, Kids çalışıyor. Bunu önceki videolardan görebilirsiniz en azından 40-30'da. Çünkü zaten sistem olarak aynı arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Dijital Evren TV'de kalın.